Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi günler diliyorum. Malumunuz üzere bu haftanın zorlu geçebileceğini geçtiğimiz hafta vermiş olduğum genel YouTube analizimde belirtmiştim. Bu haftaya özellikle dikkat çekmiştim. Neden? Çünkü bu hafta özellikle Haziran ayının vade sonu e, itibariyle ve aynı zamanda Haziran ayının en son haftası olması ve ay sonu vade atlatma gibi bir durumun VİOP cephesinde söz konusu olabileceğinden bahisle pozisyon değişiklikleri, pozisyon atlatmalar veyahut da kapanması gereken pozisyonlar hususunda yatırımcıların bir şekilde ellerini, kartlarını tekrardan dağıtmaları gerekeceğine dikkat çekmiştim. Ve bu mealde genel anlamda pazartesi, salı ve çarşamba günleri son günlerde görmüş olduğumuz bir tablo var ki endeks olumsuz bir seyir içerisinde oluyor. Yukarıdan satanlar aşağıdan topluyor ve perşembe ve cuma günleri ise endeksi biraz daha pozitif yönde tetikleyen bir gelişme söz konusu. Yine benzer bir hafta içerisinde olabiliriz. Zira bugün perşembe ve bu perşembe ve cumayı önemli kılan bir faktör daha var ki bugün malumunuz saat on dörtte gelecek olan bir Merkez Bankası faiz kararı olacak. Her ne kadar bir değişiklik yapılması beklenmiyor ise de acaba E C B'nin veya e, yavaş yavaş faiz indirimlerine başlanabileceği hususundaki küresel piyasalarda ön plana çıkan e, görüşlerin eşliğinde erken bir faiz indirimi gelir mi acaba düşünceleri gündemde. Şahsi kanaatim herhangi bir değişiklik olmayacağı ve faizlerin sabit kalacağı, e, enflasyonla mücadelenin veya dezenflasyon sürecinin e, deki e, adımların sıkı bir şekilde devam edeceği yönündeki açıklamalarla desteklenecek bir e, süreç yaşayacağız. Ve Cuma günü, yani yarın ise Grey list denilen gri listeden e, çıkışımızın e, söz konusu olup olmayacağı karara bağlanacak. Bu karar son derece büyük ehemmiyet arz ediyor. Uzunca bir zamandan beri beklemiş olduğumuz bir karar. E, kara liste e, diye de adlandırabiliriz aslında biz bunu. E, kaçak parayla, işte e, yasa dışı parayla ve aynı zamanda narkotik e, işlemlerin e, söz konusu olabileceği para kaynaklarıyla mücadele anlamına gelen ve Türkiye'nin bu anlamdaki e, itibarının olumsuzdan olumsuz ve olumlu bir e, seviyeye ulaşmasını sağlayabilecek olan bir karar manasında önem taşıyor. Şimdi arkadaşlar bu listeden de olumlu bir karar çıkacağı, yani kara listeden, gri listeden çıkacağımız yönünde bir beklentinin de hakim olduğunu, bu beklentinin de yüksek olduğu yönünde bir düşünce var. Ama piyasalar kaos yaratmayı severler. Her ne kadar emin olsalar da faiz indirimi olmayacağına ve gri listeden çıkabileceğimize dair emin olsalar bile E, tabii ki yani yüzde yüz böyle bir durum çıkacağını iddia etmek mümkün değil ama ana beklenti bundan bir hafta, on gün, yirmi gün öncesine kadar bu yöndeydi. Fakat son anlara yaklaştığımız zamanlarda sanki bir problem çıkacakmışçasına, bir sorun oluşacakmışçasına bir hava yaratıp kaos ortamı oluşturduktan sonra bu kaos ortamında panik satışların oluşmasına e, sebebiyet verebiliyorlar. Ve son günlerde özellikle yabancı satışlarının bir miktar ön plana çıktığını gördük. Zira on binler yakınlarından, daha doğrusu on bin aşağısına bir sarkma gördükten sonra başlayan atağımız bu hafta on bin sekiz yüz yirmi dört seviyesine kadar ulaştı ve an itibariyle de on bin beş yüz üzerinde bulunuyoruz. Efendim geçtiğimiz e, dün itibariyle endeksin on bin beş yüz aşağısına bir sarkma yaşadığını gördük. Ancak an itibariyle on bin beş yüz seksen beş seviyesi görüldü ve on bin beş yüz elli üzerindeki bir seyir, yüzde bire yakın bir artış. Bankacılık endeksi ise biraz daha olumlu bir durumda. Holding endeksleri ise yüzde birin üzerindeki bir artış ile tabloyu devam ettirmekte. Peki efendim, bu genel durumdan sonra şöyle bir e, grafiklerimize bakacak olur isek bize neyi ifade etmekte? yüz yirmi dakikalık grafiğimiz değerli arkadaşlar on bin üç yüz seksen üç seviyesinde önemli bir desteğimiz olduğunu ifade ediyordu. Bu haftalardır sizlerle paylaşmış olduğum bir grafiktir. Dolayısıyla burayı ana destek olarak kabul etmek durumundayız. Zira buranın aşağı kırılması bizi on bin ve hatta aşağısına doğru yöneltebilecek olan bir gelişme. Haluk göstergesi açısından duruma baktığımız zaman ise kıymetli arkadaşlar son yaşanan e, tepki yükselişinin ardından on bin yedi yüz seksen beşler görüldükten sonra yönümüz yetmiş seviyesi olarak kritik barem olarak adlandırdığım e, seviyeden dönüyor ve gördüğünüz gibi şu noktaya kadar e, devam eden bir e, stres yaşanıyor, bir gerileme yaşanıyor ve son barımız ise yeşil konumda. Haluk göstergemizde yeşil konuma geçmiş, yani bir toparlanma sinyalini yüz yirmi dakika adına veriyor. Öncesinde yüz, e, on bin yüz elliler seviyesinde aldığımız al sinyali, olumlu sinyal, yüz yirmi dakikalık parametreler itibariyle on bin yedi yüzler, on bin altı yüz elliler civarında sat sinyaline dönüşmüş durumda. Henüz yüz yirmi dakikalık göstergelerimiz en iyi hareketli ortalama ve diğer detayları içinde bulunduran formülüm gereğince, ki arkadaşlar ben bu formülü çok soruyorsunuz, eğitim almış olan veya benden eğitim talebinde bulunan, e, birebir eğitim vermiş olduğum, özel eğitim vermiş olduğum arkadaşlarımın bilgisayarlarına, programlarına bizatihi e, kurguluyorum ve bütün grafikleri, bütün hisseleri veya her şeyi bu parametreler dahilinde izleyebiliyorlar. İster yüz yirmi dakika, ister haftalık, ister günlük olarak e, saatlik, yüz yirmi dakikalık her neyse bütün al-sat sinyallerini bu tablo üzerinde görebilmeleri mümkün olabilmekte.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, on bin altı yüz elliler civarına bir erişim söz konusu olur ise, on bin altı yüz üzerine çıkabilir isek burada bir yeşil ikonun oluşması mümkün olabilir. Yani sat sinyaline dönebiliriz. Bu da saat on dört itibariyle gelecek olan karara bağlı. on dört itibariyle gelecek olan Merkez Bankası kararımız eğer ki faizlerin indirilmediği yönünde, sabit bırakıldığı yönünde olursa çok önemli bir değişiklik olmasını beklemem. İndirim olsa belki borsaya daha iyi bir etkide bulunabilecek, faize kaçan paranın borsaya geri döneceği umuduyla bir tetikleyici etki olabilir ama genel anlamda indirilmemiş olması da ekonomiyle veya enflasyonla mücadele anlamındaki kararlılığın devamı şeklinde biraz daha yabancının e, ülkemize olan güvenini artırıcı bir fonksiyon gibi düşünülebilir. Ancak esas önemli olan konu bir, yarınki e, gri liste konusu ve aynı zamanda, aynı zamanda arkadaşlar çok önemli bir mevzu ki belki de bu iki husustan daha önemli mevzu önümüzdeki hafta zannediyorum Perşembe veya Cuma günü gelecek olan Moody's'in not kararı. Şayet Moody's not artışında bulunur, görünümümüzü iyileştirmenin yanı sıra not artışında bulunur ise, hele hele iki kademe görünüm iyileştirmesinde bulunur ise işte bunun ön hazırlıklarının bugünlerde yapılmakta olduğunu, bugünlerde oluşan baskının ardından asıl o beklentinin satın alınmak suretiyle endekste bir coşkunun yaşanması beklenebilir. Yine önceki e, analizimde arkadaşlar e, iki grafik yansıtmıştım. Bir tanesi bu idi. Bu görmüş olduğunuz grafik arkadaşlar Fibonacci impulse tekniğiyle çizilmiş olan bir grafiktir ve altmış bir nokta sekiz seviyesine denk gelen on bir bin altı yüz elli dokuz seviyesinin geçilmesi durumunda ki biz burayı geçmiştik. Fakat on bir bin sekiz yüz kırk sekiz noktasında tıkan, sekiz yüz yirmi dört noktasında tıkandık ve burayı destek yapamadık. Yapamadık ve aşağısına indik. Şu anda tekrar bu noktanın üzerine çıkmak adına bir yaklaşım gösteriyoruz. O halde on bir bin altı yüz elli dokuz seviyesinin üzerine çıkılması, yani şu desteğin net bir şekilde destek konumuna gelip de e, sağlamlaştırılması durumunda on bir binlere doğru bir yönelim söz konusu olabilecektir. Ve bir diğer grafiğimiz ise arkadaşlar, şayet on bir, e, on bin yedi yüz üzerinde tutunma söz konusu olmaz ise on bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir şeklinde bir ifadem vardı. Ve nitekim arkadaşlar on bin dört yüz elli bir seviyesi bir destek noktası idi. Bu geçen hafta vurgulanmıştı ve biz en düşük seviye olarak on bin dört yüz seksen altı seviyesini gördük ve bu seviyenin üzerinde şu anda on bin beş yüz üzerinde on bin beş yüz elli civarlarında bir seyirle hareket etmekteyiz. Değerli arkadaşlar, on bin dört yüz elli seviyesi önemli bir destek. Bu desteğin kırılması maalesef ki on bin iki yüz elli seviyesine doğru bir geri çekilmeyi gündeme getirebilir. Evet, bankacılık endeksine baktığımız zaman ise bankacılık endeksinde bir kanal çalışmasının olduğunu, e, şuradaki alt kanalın artık üstüne çıkılarak ikinci segmente ulaştığımızı e, ifade etmek mümkün, görmek mümkün. Burada arkadaşlar kanal desteğimizi koruyoruz. Kanal desteğimiz on bin dört yüz yetmiş, on dört bin yedi yüz altmış seviyesinde. Dolayısıyla on dört bin yedi yüz altmış seviyesinin aşağısına gelinmedikçe biz üst banda doğru, yani on sekiz binli seviyelere doğru bankacılık endeksi adına devam edebilecek bir yükseliş içerisinde olabiliriz. Ama haftalık görselde e, haluk göstergesi itibariyle bankacılık endeksinde bir yorgunluk belirtisi mümkün görülüyor. Ve bu da arkadaşlar X-Bank ve de holdinglerle korelasyon içerisinde olan bir grafiğimiz. Uzunca bir süredir holdinglerin biraz daha ön planda olduğunu gördüğümüz e, bir sürece rağmen şu an itibariyle bankaların daha ön planda olduğunu görüyoruz. Holdinglerle bankalar arasında makas biraz artmış gibi görülmekte. Efendim an itibariyle gerçekleşen işlemlere bakacak olur isek, an itibariyle sevgili arkadaşlar, Ee, pardon yanlış bir e, grafiğe geldim. Sizlere e, haftalık e, pardon e, gün bazında gerçekleşen an itibariyle gerçekleşen iş, işlemlerin durumu hakkında malumat vermek istiyorum. Evet, aracı kurum işlemleri dedik ve aracı kurum işlemleri noktasında baktığımız zaman lider e, satıcının altı yüz altmış altı milyon T L ile tacirler olduğunu görmekteyiz. Ve tacirlerin e, ağırlıklı olarak satmakta olduğu e, hisselerin ise e, Ereğli üzerinde bir satış baskısı var. Türk Hava Yolları üzerinde bir satış baskısı var ama Tofaş'ta cüz'i miktarda bir alımı söz konusu. Onun dışında çok bariz bir satış baskısı görmüyoruz. Ancak alıcılar nezdine baktığımız zaman alıcılar nezdinde Bank of America'nın ilk yarım saat içerisinde beş yüz milyon civarında bir alımda iken şu an itibariyle alım miktarını iki yüz elli milyon seviyesine düşürmüş durumda. Genellikle Bank of America ilk on on beş dakika içerisinde bir gün öncesinden yüklendiği pozisyonları iyi bir noktadan satabilmek adına endeksi bir parlatır ve arkasından da on on beş dakikalık bir süreçte iki yüz iki yüz elli üç yüz milyonluk bir alım yaptıktan sonra ardından çok çok kısa bir süre içerisinde üç yüz dört yüz milyon T L civarında satış cephesine geçerdi. Fakat bugün itibariyle baktığımız zaman saat on bir otuzlara geliyor. Endeks açılalı bir buçuk saat oldu ve Bank of America her ne kadar beş yüz milyonluk bir alımdan iki yüz elli milyonluk bir alım seviyesine düşmüş olsa da henüz satış cephesinde yer almıyor. Bunu bir avantaj olarak görebiliriz. Yani Bank of America neredeyse son dönemlerde ilk defa bu kadar uzunca bir süre e, alıcılar tarafında yer alan bir konumunu taşıyor. Tabii ki kısa bir zaman içerisinde bu şablon değişir değişmez o ayrı konu. Fakat genel olarak ise baktığımız zaman para gidiş çıkış noktasında yüz milyon T L civarında ilk beş noktasında bir para çıkışının da olduğunu görmekteyiz. Evet sevgili arkadaşlar, bu grafikten ayrıldıktan sonra bir de VİOP ne diyor acaba? VİOP'taki pozisyonlar neler anlatıyor hususuna gelelim. Çünkü bu da çok büyük önem arz eden bir mesele. Çünkü vade atlatma dediğimiz, artık vade sonu dediğimiz bir süreçteyiz ve yarın endeks ve diğer tüm hisse kontratlarının ve diğer dolar kontratlarının son günü olacaktır. Sevgili arkadaşlar, görmekte olduğunuz tablo e, Haziran vadeli e, endeks kontratlarının başladığı tarihten yirmi beş Haziran'a kadar. Dikkat ediniz, yirmi beş Haziran'a kadar. Düne kadar değil. Dün neydi günlerden? Çarşambaydı. Salı gününe kadarki işlemler. Bu neden salı gününü dikkate aldım? Birazdan anlayacaksınız. Evet, Yapı Kredi Bankası'nın elinde total olarak elli bin kontrat long var. Garanti Bankası'nın elinde on beş bin küsür long var. Ziraat Bankası'nın elinde on dört bin küsür long var. Diğer e, durumlar dengeli vaziyette. İlk beş kurumun dışındakiler. Ancak H S B C'nin elinde otuz dört bin kontrat civarında, Bank of America'nın elinde de yirmi dokuz bin iki yüz seksen iki kontrat civarında e, short pozisyon bulunuyor ve yine iş yatırımda da yirmi bin üç yüz altmış adet short pozisyon bulunuyor imiş. Peki biz çarşamba gününden perşembe gününe geldiğimiz zaman, yani dün, e, pardon salı gününden çarşamba gününe geldiğimiz zaman, yani dün ne yapıldı? Vadenin sonuna geldiğimiz anda neler oldu? Evet, iş yatırımın elinde yirmi bin üç yüz altmış adet short vardı ve iş yatırım dün itibariyle yirmi bin yüz bir adet alım yaptı. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu görenler, aa ne güzel iş yatırım alıma geçti, long'a geçti şeklinde yorum yapıyor. Hayır arkadaşlar, iş yatırım long pozisyona geçmiş olmuyor. Elinde bulunan yirmi bin üç yüz altmış adet short pozisyonunu kapatmış oluyor. Yani flat duruma geçmiş oluyor aşağı yukarı rakamlar itibariyle Haziran vade adına. Şimdi gelelim Bank of America'ya. Bank of America'nın elinde yirmi dokuz bin üç yüz civarında short pozisyon var ama dün on sekiz bin yüz yirmi adedini satıyor. Dolay-, pardon, ee, kapatıyor. Shortlarını alım yapmak suretiyle kapatıyor ve elinde yirmi dokuz bin iki yüz seksen iki eksi on sekiz bin yüz yirmi dediğimiz zaman yaklaşık on bin on bir bin kontrat civarında elinde hala short pozisyonu var. Onları da bugün veya yarın kapatacak veyahut da fiziki uzlaşmaya gidecek. Şimdi arkadaşlar buradaki esas önemli olan bir diğer konu ise bu pozisyonlar kapatıldı, açıldı ama, ama yeni vadede nasıl bir, e, görüntü söz konusu? Yeni vade dediğimiz artık Ağustos vadeye giriyoruz ve Ağustos vadeye baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar, Ağustos vadede, e, öncelikle şu tabloyu gösterirsem daha anlamlı olacak. Ağustos vadede arkadaşlar, e, Haziran vadeden iş yatırımın yirmi bin adet pozisyon kapattığını, short pozisyonlarını kapattığını görüyoruz. Ama Ağustos vadeye geldiği zaman yirmi iki bin kontrat dün itibariyle yeni short pozisyon açmış. İş yatırım short noktasında kararlı olduğunu ifade ediyor. Efendim Bank of America on sekiz bin kontrat short pozisyon kapatmış ve gelmiş on sekiz bin kontrat tekrardan buradan short pozisyon açmış. O halde Bank of America'da kararlı görünüyor. Short pozisyon taşımak noktasında anlık durum itibariyle söylüyoruz. Bugün yarın ne yaparlar bilinmez. Ama garantiye bakıyoruz arkadaşlar. Garanti elindeki longları kapatıyor ve geliyor yeni vadede long pozisyon açıyor. Yaklaşık benzer miktarda. T E B Yatırım yedi bin üç yüz yirmi üç adet yine long pozisyon açıyor ama bir önceki vadeden pozisyon kapatıyor. O halde arkadaşlar genel anlamda, e, piyasaya dair, e, Garantinin, T E B Yatırım'ın veya İş Yatırım veya Bank of America gibi kurumların çok büyük farklı bir gö-, düşünceleri yok. Yeni vadeye geçerken pozisyonlarını muhafaza ediyorlar. Ama bizim için esas gö-, e, referans olacak nokta şuradaki arkadaşlar, e, Ağustos vade adına, şunları kapatalım ki karışıklık olmasın. Ağustos vade, evet, e, Ağustos vade adına vade başlangıcından son ana kadarki toplam pozisyon. Yapı Kredi'nin elinde on dokuz bin sekiz yüz on yedi adet long pozisyon var. Ağustos vade diyorum. on dokuz bin sekiz yüz on. H S B C'nin elinde on sekiz bin üç yüz civarında ve T E B Yatırım'ın elindeki, T E B Yatırım hep long lideri olmuştu. Son dönemlerde bir miktar short, e, ağırlıklı işlemler yaptı. Elindeki longları kapattı. E, belki de aylardır ilk defa, e, vade sonuna girerken, yeni bir vadeye başlarken elinde bu kadar az miktarda longla giriyor. Ama yarın öbür gün tablo değişebilir. Bunlar ayrı konular. E, bu miktarda bir longu var. Short konumda Bank of America ve İş Yatırım'ın short niyetlerini devam ettirdiklerini ifade etmiştim. Ancak arkadaşlar burada dikkat çeken bir durum var ki şurada diğer kurumlar nezdinde, alıcıların diğer kurumu nezdinde yirmi sekiz bin kontratlık bir long pozisyon var. İşte bu arkadaşlar son derece manidar bir durum. Neden manidar? Büyük kurumlar kendilerini gizlemek suretiyle alım yapacakları zaman veya satış yapacakları zaman şu diğer hanede yer alırlar. Aracı kurum işlemlerinde de benzer durum vardır. Ee, burada bu yirmi sekiz bin kontratlık miktarın çok önemli bir miktar olduğunu şahsi kanaatim itibariyle düşünüyorum ve buradaki bu miktarın, e, büyüklerin farklı kurumlar üzerinden almış oldukları long pozisyonlar olarak kendilerini gizlemek olarak değerlendirdiklerini tahmin ediyorum. Bu da endeks adına çaktırmadan pozisyon toplamak veya endeksi belli bir noktaya, daha ileri noktalara götürebilmek, e, hususunda endeksin yüksek seyrettiği şu günlerde daha uygun seviyelerden alım yapabilme, e, adına bir ortam yaratma stratejisinin sebebi olduğu kanaatindeyim.
Değerli dostlar, ee, bu önümüzdeki iki gün paniklerden uzak, volatil davranışlardan uzak davranılmalı. Anlık iniş ve çıkışların etkisinde kalınarak niyet değişikliğine gidilmemeli. Endeks on bin üzerindeki seyrini devam ettirdiği müddetçe orta vade adına, kısa orta vade adına olumlu tablosunu sürdüreceği ve on bir bin beş yüz on iki bin bölgesini yakın zamanda test edebileceği kanaatimi koruyorum. Ee, ve umuyorum ki gelecek olan haberler, yani önümüzde beklemiş olduğumuz e, Merkez Bankası kararı, efendim gri listeden çıkış kararı ve Moody's'in kararları endeksi ciddi şekilde force ederek sizleri mutlu edecek sonuçlar yaratacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Sıklıkla ara yorumlar vermeye çalışacağım. Daha önce de izah ettiğim gibi bu hafta biraz birkaç aksama oldu acil bir iki seyahatim gereğince. Ama e, bundan böyle arkadaşlar ilan ettiğim gibi e, gün içerisinde sizleri, Borsa Pivot üyelerini mümkün olduğu kadar bilgilendirmeye çalışacağım. Hoşça kalınız efendim, iyi günler diliyorum.